At onu aşağı. Hazreti Ali Efendimiz anlatıyor. Allah Resulü Hazreti Cebrail'in ikazı üzerine o gece kendi yatağında benim yatmamı istedi. Daha sonra da onunla birlikte Kabe'ye gelmemi söyledi. Sağa sola gizlenerek yola koyulduk. Kabe'nin altına geldiğimizde yere otur buyurdu. Hemen oturdum. Kabe'nin üstüne çıkmak için omzuma bastığında birden gücüm kesildi. Ağırlığı karşısında ezildim, titremeye başladım, dayanamadım. Halimi gördüğünde kendisi çömelerek bas omuzlarıma dedi. Dediğini yapınca vallahi öyle bir hale geldim ki eğer istesem sanki semaya bile çıkabilirdim. Kabe'nin üstüne bir anda vardım. Orada tunçtan ya da bakırdan yapılmış bir put bulunuyordu. At onu aşağı buyurduğunda putu yerinden çıkartıp aşağı attım. O put bakırdan yapılmış olmasına rağmen sanki toprak bir çanakmış gibi bin parçaya ayrıldı. Hemen aşağı indim. Bizi görmesinler diye Peygamberimizle birlikte yarışırcasına oradan uzaklaştık.
Allah Resulü, Kabe üstündeki putu devirmek için bir emir almamıştı. Üstelik de kendisi için verilen ölüm emrini biliyordu. Buna rağmen hayatını ortaya koyup put devirme işine devam etti. Çünkü o, putların en büyük düşmanıydı. Ama esas hedefi, putlara olan inancın kalplerden sökülüp atılmasıydı.